Merhabalar. Osmanlıca metin okumalarımıza arşiv belgelerinden Rika hattıyla devam ediyoruz. Bugünkü belgemiz yine her zamanki gibi Hü, yani Allah Besmele ile başlıyor. Burada bir antet var. Tarihi Osmani Encümeni. Adet yüz otuz üç. Nereye yazılmış bu? Maarif Nezareti Celilesine, yani Milli Eğitim Bakanlığı'na. Devletlü Efendim Hazretleri, Uygur lisanıyla muharrer olup yazılmış olup Almanya şubesinin de Almanya şubesinden Doktor Albert tarafından tercüme edilen, burada tırnak içinde yazmış, Kutadgu Bilig, meşhur Kutadgu Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig eserini Almanya'dan Albert tercüme etmiş. Namında Kadim Türk Hükümet-i Hükümet-i Seniyece arzu edildiği takdirde mütercimi tarafından üç bin franka füruht edileceği, yani satılacağı, mütercimi Albert tarafından üç bin franka satılacağı, Paris Sefareti Seniyesi Maslahat Güzarlığından, Paris elçiliğindeki maslahat güzarlıktan e, var ve olan tahriratın da beyan olunmuş ise de encümen azasından bazı zevat zevat mezkür eserin mezkür eserin ahlak ve siyasete ait ve maarif nezaretince iştiraya, yani satın alınmaya layık olduğunu ifade eylediklerinden mezkür tahrirat ile, yani bahsi geçen yazışma ile melfufu, yani eki E, Monsieur Albert'in mektubu, yani ekinde Monsieur Albert'in mektubu sunulmuş bu yazışmanın ekinde. Leffen, yani eklenilerek Nezareti Celilelerine, yani Milli Eğitim Bakanlığı'na, Maarif Vekaletine takdim kılındı. Ol babda, bu kalıp cümle artık, bitiş cümlesi. Ol babda emrü ferman Hazreti men lehül emrindir. Burada bir tarih var. Fi beş Ramazan sene, bu işaret sene işareti, sene üç yüz yirmi dokuz ve e, bu hicri takvim ve fi on yedi Ağustos sene üç yüz yirmi yedi, bu da Rumi takvim. Tarihi Osmani, bu yazıyı kim yazmış? Tarihi Osmani Encümeni Reisi. Tarihi Osmani Encümeni'nin reisi, şu işaret bende anlamında, yani kul, köle, bende anlamında. Abdurriza mı? Muhtemelen böyle bir isim. Tarihi Osmani Encümeni Reisi bunu yazmış. Yani bu eserimizde Alman Albert'in Kutat Uygurca'dan Almanca'ya çevirdiği Kutadgu Bilig eserinin tercümesinin satın alınmasına ilişkin bir yazı. Bu okumamızı da burada bitirelim. Herkese hayırlı günler diliyorum.